Mark Twain. Kısmet. Seslendiren Akın Altan. Yazarın notu. Bu öykü hayal ürünü değildir. Bunu 40 yıl önce Woolwich'te öğretmenlik yapmış olan ve bu anlatılanların gerçekliğine yemin eden din adamından dinledim. Londra'da bu kuşağın fevkalade şan kazanmış 2-3 İngiliz askeri isminden birinin onuruna verilen bir ziyafetteydim. Birazdan ortaya çıkacak sebeplerle bu kişinin gerçek adını ve unvanlarını saklayıp ondan Korgeneral Lord Arthur Scoresby, Y.C., K.C.B. vesaire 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 diye bahsedeceğim. Anlı şanlı isimler nasıl da büyüleyici oluyor böyle. İsminin Kırım'daki bir muharebe alanından birdenbire sonsuza kadar kalacağı zirveye çıktığı 30 yıl önceki o günden beri hakkında binlerce şey duyduğum o adam işte orada kanlı canlı olarak oturmaktaydı. O yarı tanrıya gözden geçirerek, araştırarak, not ederek bakmak, bakmak, bakmak benim için yiyip içmekten daha önemli hale geldi birden. Adamın dinginliği, kayıtsızlığı, çehresinden yansıyan büyük ciddiyeti, her türlü halinden belli olan katışıksız alçak gönüllülüğü, kendi yüceliğinin farkında olmayışının sevimliliği yanında, bir de üstüne odaklanmış olan yüzlerce hayran bakışın ve o insanların bağırlarından fışkırıp kendisine doğru akan derin, sevgi dolu, içtenlikli tapınmanın farkında olmayışı. İlk bakıştan itibaren dikkatimi çeken bunlar oldu. Sol tarafımda oturan din adamı eski bir ahbabımdı. Şimdi din adamı ama hayatının ilk yarısını Woolwich'teki bir askeri okulda öğretmen olarak kamplarda ve arazide geçirmişti. Ben tam o adam hakkında konuşurken, gözlerinde imalı ve olağan dışı bir ışık parıldadı ve bana doğru eğilip, ziyafetin kahramanını işaret ederek, kimsenin duyamayacağı bir sesle kulağıma şöyle dedi. "Aramızda kalsın. Tam bir budaladır." Bu hüküm benim için büyük bir sürpriz oldu. Öznesi Napolyon, Sokrat veya Süleyman olsaydı daha fazla şaşıramazdım. İki şeyi. Din adamı ahbabımın su götürmez doğruculuğunu ve insanları değerlendirmekte iyi olduğunu gayet iyi biliyordum.
Böylece dünyanın bu kahraman hakkında yanılmış olduğunu kuşkuya veya tartışmaya yer olmaksızın öğrenmiş oldum. O adam artık benim için de bir budalaydı. Bu yüzden uygun bir zamanda, ikimiz tamamen baş başa kaldığımızda, din adamı ahbabımın bu sırrı nasıl keşfettiğini öğrenmeyi çok istedim. O fırsat birkaç gün sonra doğdu ve din adamı ahbabım bana şunları anlattı. 40 yıl kadar önce Woolwich'teki askeri akademide öğretmendim. Genç Scoresby giriş sınavından geçerken ben de oradaydım. O gün can evime işleyen bir acıma hissi duydum. Zira sınıfın geri kalanı ateş gibi gayet güzel cevaplar verirken bu, niyeyse olur şey değil ama adeta hiçbir şey bilmiyordu. Kuşku götürmez bir şekilde iyiydi, sevimliydi, sempatikti ve dürüsttü. Ama işte hiçbir şey bilmiyordu. Bu yüzden onun orada bir put kadar sakin bir şekilde dikilip aptallık ve cehalet bakımından hakikaten mucizevi cevaplarla kendini ifade etmesi son derece acı vericiydi. İçimdeki bütün şefkat duygusu onun adına harekete geçti. Kendi kendime bu yeniden sınava geldiğinde hiç kuşku yok ki tepe taklak gidecek. O takdirde düşüşünü elimden geldiğince hafifletmek tamamen zararsız bir yardım olur, dedim. Onu bir kenara çekip de biraz konuşunca, Sezar'ın tarihinden biraz bir şeyler bildiğini anladım. Ve başkaca hiçbir şey bilmediğinden işe koyuldum. Ve onu Sezar'la ilgili kullanılacağını bildiğim stok sorularının belli bir dönemi kapsayanları üzerinde kürek mahkumu gibi çalıştırdım. Bana inanmayacaksın ama sınav gününde büyük başarı göstererek geçti. Ondan 1000 kat daha fazla bilgisi olanlar sınıfta bırakılırken, bu, yaptığımız o bütünüyle yüzeysel çalışmayla geçti ve üstüne üstlük övgüler de aldı. Tuhaf bir şekilde kısmetli bir tesadüf sonucu, ki öyle bir tesadüfün bir yüzyılda iki kez olması ihtimal dışıdır, çalıştığı yerin dar kapsamı dışından tek soru sorulmadı. Doğrusu çok şaşırtıcı bir şeydi bu. Neyse, ben bunun bütün sınavlar boyunca bir annenin sakat çocuğuna karşı hissettiği duyarlılığı andıran bir duyguyla hep yanında oldum ve o, anladığım kadarıyla tam anlamıyla mucize eseri olarak hep bir şekilde paçasını kurtardı.
Nihayet onun ne mal olduğunu ortaya çıkarıp sonunu getirebilecek tek şey kalmıştı. Matematik elbette. Yıkımını elimden geldiğince hafifletmeye ahdettim. Bu nedenle onu ele alıp, sadece sınav yapanların sorma olasılığı en yüksek sorular üzerinde durup durmaksızın çalıştırıp, alıştırmalar yaptırdıktan sonra kaderinin ellerine teslim ettim. Sonucu geldi anla. Hayretten donup kaldım. Çünkü birincilik ödülünü kazandı sersem. Alkış yağmuru altında aldığı öyküler de cabası. Bunun üzerine bir hafta boyunca gözüme uyku girmedi. Vicdanım gece gündüz beni rahatsız ediyordu. Yaptığım şeyi tamamen iyilik olsun diye yapmıştım. Ve tek amacı zavallı gencin düşüşünü hafifletmekti. Böylesine akla sığmaz bir sonucun ortaya çıkabileceği hiç aklıma gelmemişti. Kendimi Frankenstein kadar suçlu ve mutsuz hissediyordum. Karşımda benim kendi ellerimle şaşalı rütbelerin ve müthiş sorumlulukların yoluna yerleştirdiğim bir odun kafa duruyordu. Ve bunun sonucu olsa olsa tek bir şeye varacaktı. Kendi de, sorumlulukları da daha ilk fırsatta beraberce mahva uğrayacaklardı. Tam o sıralarda Kırım Savaşı patlak vermişti. Elbette bir de savaş olmalıydı dedim kendi kendime. Barışta olsak bu eşeğe foyası ortaya çıkmadan ölme fırsatı veremezdik. Yer sarsıntısı olmasını dört gözle bekliyordum. Oldu. Lakin olduğunda sarsa sarsa bir beni sarstı. Yüzbaşı rütbesiyle savaşa gidecek alaylardan birine atandığı resmi gazetede yayımlanmıştı. Daha iyi adamlar öyle bir yüceliğe tırmanana kadar yaşlanıp saçlarını ağartırlar. Hem kalkıp böyle acemi ve liyakatsiz omuzların üstüne böylesi bir sorumluluk yükleyecekleri kimin aklına gelir ki? Onu kornet, teğmenin altında bir rütbe. Yapsaydılar bile, işte, ancak katlanabilirdim. Ama yüzbaşı, bir düşün! Saçlarım beyazlayacak diye korktum. Bak ne yaptım. Hem de sükunet ve rahatı o kadar çok seven ben. Kendi kendime, bunun için ülkeme karşı ben sorumluyum. Ve ben de onunla gidip, ülkemi ona karşı elimden geldiğince korumak zorundayım, dedim. Bu yüzden o ezici ekonomik koşullarda yıllarca çalışıp zar zor biriktirdiğim küçük bir miktar parayı aldım ve AHD'de gidip rüşvet vererek onun alayında bir kornetlik yaptım. Sonra da ver elini savaş alanı.
Ve orada, ah yüce Tanrım, korkunçtu, korkunç. Gaf mı istiyorsun? Bini bir para. Gaftan başka bir şey yapmadı ki. Gel gelelim, bakar mısın? Kimseler onun sırrını çözemiyordu. Herkes ona yanlış bir yerden bakıyor ve ister istemez her seferinde onun performansını yanlış yorumluyordu. Bunun sonucu olarak onun budalaca gaflarını dehasından gelen esinler olarak görmeye başladılar. Hem de gerçekten. En hafif gafları aklı başında bir adamı ağlatmaya yeterdi. Beni de ağlattı. Yalnızken. Öfkelendirdi, küplere bindirdi. Ve bana endişe yüzünden ter döktüren şey, yaptığı her yeni gafın onun ününün parıltısını artırdığı gerçeğiydi. Kendi kendime, öyle yükseğe çıkacak ki, nihayet ne mal olduğu anlaşıldığında, arş-ı âlâdan düşmüş gibi olacak deyip duruyordum. Bu, üstlerinin cesetlerinin üstünde yükselerek, rütbe üstüne rütbe alıp dosdoğru yukarıya tırmanmaya başladı ve nihayet günün birinde bizim albay da, muharebesinin en kızışmış anında alaşağı olunca, yüreğim ağzıma geldi. Zira rütbe sıralamasında ondan sonra Skorsbay geliyordu. Olacak şey miydi bu şimdi dedim. Hepimiz o dakika içinde cehennemi boylarız. Kesin! Son derece şiddetli bir muharebe oluyordu. Muharebe alanının her yanında müttefikler boyuna çözülüyorlardı. Bizim alayımız hayati öneme sahip bir konumu tutuyordu. Şimdi yapacağı bir gaf, mahvımız demekti. Bu can alacağında, bu ölümsüz budala, alayı bulunduğu yerden kaldırıp, orada düşman olduğuna dair en ufak bir iz bile olmayan bir komşu tepeye saldırmasını emretmekten başka ne yapar? Al işte, dedim kendi kendime. Nihayet bitiyor. Orayı terk edip harekete geçtik ve bu delice hareketimizin farkına varılıp da durdurulmasına kalmadan tepenin yamacını tırmandık. Orada ne bulduk dersin? Kimsenin orada olabileceğinden kuşkulanmadığı kocaman bir Rus yedek ordusu. Ve ne oldu dersin? Yenilip yutulduk mu? 100 vakadan 99'unda mutlaka öyle olurdu.
Fakat hayır, herhalde o Ruslar, aralarında böyle bir zamanda tek başına bir alayın oralara bakmaya gelip gelemeyeceğini tartışmış ve kurnaz planlarının farkına varıldığına, önlemek için de bütün İngiliz ordusunun oraya yüklendiğine hükmetmiş olacaklar ki, allak bullak olup tabanları yağladılar. Onlar önde, biz arkalarında, tepeden aşağıya ve dosdoğru muharebe alanının içine doğru çılgın bir kargaşalık içinde kaçtılar. Muharebe alanındaki müstahkem Rus mevzilerinin tam göbeğine dalarak yırtıp geçtiler. Ve kaşla göz arasında, ömründe gördüğün göreceğin en müthiş bozgunun başlamasıyla birlikte, müttefiklerin yenilgisi ezici ve parlak bir zafere dönüştü. Mareşal Ken Robert bunu şaşkınlıktan başı dönmüş bir şekilde hayranlık ve sevinçle karşıladı. Ve hemen Scoresby'yi çağırttı, kucakladı ve muharebe alanındaki bütün orduların huzurunda ona madalya taktı. Peki Scoresby'ın o zaman yaptığı gaf neydi? Sadece sağ eliyle sol elinin yerini karıştırmıştı. Hepsi o. Ona geriye çekilip sağ cenahımızı desteklemesi emri gelmişti. Oysa sola ve ileriye giderek tepenin üstüne çıkmıştı. Fakat işte o gün kazandığı olağanüstü askeri deha unvanı onun ününü bütün dünyaya duyurdu. Ve o ün, tarih kitapları var oldukça asla unutulup gitmeyecektir. O, bir adamın en çok olabileceği kadar iyi, sevimli, cana yakın ve mütevazı biridir. Fakat yağmur yağdığında içeri girilmesi gerektiği kadar bile bir şey bilmez. İnan bana, bu kesinlikle doğru. O, bu evrendeki en yüksek rütbeli ahmaktır. Ve yarım saat öncesine kadar bunu ondan ve benden başka kimse bilmiyordu. O, şu ana kadar her gün, her yıl en olağanüstü ve en akla ziyan bir kısmetlilik tarafından takip edildi. Bir nesil boyunca yaptığımız bütün savaşlarda ışık saçan bir asker oldu. Bütün askeri hayatını gaflarla doldurup taşırmış olmasına karşın, ona şövalye, baronet, lord veya onun gibi bir unvan kazandırmayan tek gaf yapmadı. Göğsüne baksana. Akıl alır bir şey değil. Ama gördüğün gibi yerli ve yabancı madalyalardan göğsünde yer kalmamış. Evet bayım, o madalyalardan her biri şu veya bu budalalığın kaydıdır. Ve hepsi birlikte bu dünyada bir adamın başına gelebilecek en iyi şeyin kısmetli doğmak olduğunun kanıtıdır. Ziyafette söylemiştim ama yine söylüyorum. Scoresby katışıksız bir budaladır.
1891. Son.